Oturuyor. Dört oğlan, üç oğlan. Hepsi yanında mı çalışıyor oğlanlar?
Urfa'nın etrafı dumanlı bağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı bağlar aman aman. O Türk sanat müziği çok seviyoruz.
Hangi hangi Türk?
Onlardan bir tane Hasret kaldım gözlerimin rengine. Ah, hasret kaldım gözlerimin rengine. Ben doğum Siverekli. Benim Siverek'ten biz Antakya'ya gittik. Beş sene Antakya'da yaşadık.
Kaç yaşına kadar Siverek'teydin?
Sekiz yaşında, beş yaşında Antakya'daydık. Antakya'dan buraya geldik, on üç yaşındaydım. Şimdiye kadar Kudüs'teyim. Türkiye'ye gidip geliyorum. Çok.
Türkiye'ye gidip geliyorsun.
Urfa'ya gidiyorum, Antep'e gidiyorum, Antakya'ya gidiyorum. Urfa'yı seviyoruz.
Urfa'yı seviyorsun.
İzliyorum, özlüyorum.
Çocuk çocukluğunda ilginç bir anın var mı Siverek'te böyle özlediğin?
Gittim Suriye'ye de gittim. Gittim babamın dükkanını gördüm. Evimiz aynı, aynı mahalle, aynı aynı kaldılar. Orada sorduk dükkana, işleriniz nasıl? Söylediler işi yok amca. Niçin iş yok? Söylediler burada evvel, evvelde Museviler vardı. Museviler gitti, bereket bitti. Vallahi billahi böyle söylediler.
on üç yaşına kadar Türkiye'deydiniz.
Evet, Urfalı.
Urfalısınız. Ailenizin oradaki soy ismi eskiden eskiden
Soyadımız eski eski dedemin Acemi'ydi.
Acemi.
Ondan sonra benim babam Gezici yaptı.
Gezici oldu soy ismi.
Benim babamın babası birinci savaşta Türkiye'ye gitti askere.
Osmanlı askeri olarak savaşa gitti Birinci Dünya Savaşı.
Evet. Dönmedi.
İsmi neydi?
Nisim Acemi.
Nesim Acemi.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettiniz kendisini.
Birinci kaybettim dedemi. Görmedim.
Hı hı.
Burada abim başladı. Abim başladı. Ondan sonra biz de öğrendik.
Kaç yıl oldu bu dükkan?
Bu dükkan ben bin dokuz yüz yetmiş dört buradayım.
bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri burada kebap satıyorsunuz.
altı sene, altı, kırk altı sene oldu.
kırk altı senedir kebap.
Ben buradayım. Urfa kebabı yapıyoruz.
Peki Urfa'nın kebapları mı güzel, sizin burada İsrail'de yaptığınız kebaplar mı?
Evet. Bu, yok Urfa, Urfa gibi yok. Haftada bir, haftada iki çiğ köfte yapıyorlar. Acı, etli, acısız.
Etsiz hepsini yapıyoruz.
Yapıyorsunuz hala.
Burgul yapıyoruz. Burgul ne diyorum biliyorum.
Tabii tabii bulgur.
Burgul yapıyoruz. Ondan sonra her şey Urfa yemekleri yapıyoruz burada.
Peki
Sıra gecesi nasıl söylemem olur. Her zaman her cumartesi Mustafa Keser, onu özlüyoruz. Ondan sonra bir Abra- İbrahim Tatlıses, Allah ona şifa versin. O buraya gelmişti, kaç defa onu gördük. Ondan sonra Urfa'nın şarkılarını söylüyor. Biz seviyoruz Urfalı olduğumuz. Türkiye millet, milli, milli, milli takımı geldi.
milli takımı.
Burada da milli takım maç vardı. Maç bir şey yok. Yapıyor. Ben maça gittim. Şimdi İsrail'e.
İsrailli taraftarların arasındasınız tabii.
Okey. O zaman Türkiye bir maç koydu.
Gol mü attı?
Gol attı.
Aha.
Ben <laughs> memnun oldum.
Sevindin.
Kalktım. Bir çocuk böyle tuttu beni. Niçin gitti? Sen Türkiye misin? <laughs> Otur söylediler.
Kızdı mı?
Evet. Bütün Türkleri her gece her gece haberi, şarkıları ne var Türkiye'de her gece görüyorum.
Var yani. Siyaseti de takip ediyorsunuz, kültürü de takip ediyorsunuz.
Her gece, her gece. Dumanlı dağlar aman aman Urfa'nın etrafı, dumanlı bağlar aman aman gençlerin gençlerin.
Siverekli Eli dayımız Kudüs'ten selam söylüyor.
Türkiye, bütün Türkiye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.